Emekliye seçimlerden önce ek zam yapılacak mı? AKP'li isim zam tarihini resmen açıkladı. 31 Mart seçimleri öncesi emekli maaşlarına zam yapılacak mı? Milyonlarca emekli, 31 Mart yerel seçimlerinden önce emekli maaşlarına ek zam yapılmasını bekliyordu. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu'ndan gelen net açıklamaya göre, emekli maaşlarında seçim öncesi herhangi bir artış yapılmayacak. Halk TV'nin haberine göre, emekli maaşları Temmuz ayında enflasyona göre zamlanacak. Meclisin olağanüstü şekilde toplanması gündemlerinde değil. Emekliler için Temmuz ayına kadar zam yapılmayacak. Ocak ayında Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve Emekli Sandığı için 49-25 oranında zam yapıldı. En düşük emekli maaşı 10.000 lira seviyesine çıkarıldı. Bayram ikramiyeleri 3000 Türk Lirası olarak belirlendi. Emeklilerin zam beklentisi. Emekliler, enflasyonun yükselmesi nedeniyle maaşlarının alım gücünün düştüğünü savunuyor. Asgari ücret zammı ve memur maaşlarına yapılan artışa paralel bir zam yapılmasını talep ediyorlar. Seçim sonrası emekli maaşlarına zam yapılma ihtimali. Seçim sonrası yeni hükümetin emekli maaşlarına zam yapma ihtimali var. Zam oranı, ekonominin durumuna ve hükümetin önceliklerine göre belirlenecek. Emeklilerin zam için yapabilecekleri. Emekli dernekleri ve sendikalar aracılığıyla seslerini duyurabilirler. Siyasi parti temsilcilerine ve yetkililere taleplerini iletebilirler.